Evet, devam ediyoruz.
Chosen to proceed with the maintenance checklist. Remember, use your company-issued taser to return the animatronic to a neutral state if you
Tam hareket edince başlayan şok. Şoklu mu bu?
Hı. Bu da şoklu.
feel that it's becoming unstable or aggressive.
Bu nasıl tip?
Şu 1000 parayı alırsak efsane olur.
You can only use it 3 times before it begins to damage the animatronic, decreasing.
Kesinlikle almamız gerekiyor.
Begin audio prompt in 3, 2,
Yanlışlıkla şoka basarsan para bitiyor değil mi?
Evet.
1.
Hadi Scrap Trap.
Ya nasıl tip bu ya?
Scrap Trap.
Uzaylı gibi. <laughs> Tam F de olsun da o ne?
Document results.
F diyor. F.
Evet. Bu sefer Yes'ten başlıyorum. Bize bakıyor.
Begin audio prompt in 3,
Doğruymuş. Ya şoklayınca, yani doğru şoklayınca hareket edince para kazanmam lazım.
2, 1.
Daha da çok.
Yok. Aslında olabilir 50-50.
Aynen he.
<laughs> Document results.
Document results.
Hop. Yes koyayım buna da. Yine bize baktı. 3 şokum, bir şokumuz kaldı.
Aynen.
Uf, para bitecek.
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Böyle oldu değil. Yenersin ya, kolay. Aslında zor. Bir de yeniliyormuşsun.
Document results. Yenilebiliriz şu an. Çok büyük ihtimalle 500 parayla ayrılacağız.
Document results.
Ya da az.
No.
Ya değişti.
Abi ya. Yine bize baktı. Yine bize baktı. 500 puanla ayrılacağız.
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Kaç şok kaldı? He?
Şu an 1000 puan var ama 500 ile ayrılacağız.
Document results.
Doğru.
No. Aha.
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Tam. 1000 ile ayrılacağız.
Hareket etmedi değil mi?
Evet.
Bu şarkı çok kötü. Hem de çok kötü.
Çok uzun sürüyor ya. Aha.
Donlamaz böyle kalayım da.
Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Document results. Document results.
Bir bitmedi şarkı ha.
Hadi ya.
Korkunç şarkı.
Document results.
Buna da
Salla salla bir şey salla.
You have completed the maintenance checklist.
and checklist.
You may proceed with the salvage.
Etmedi.
Salvage.
Niye etmedi? Öldü mü?
And done.
Well done.
And take.
End tape.
Öldü kaldı mı?
What a deceptive calling. I knew it was a lie the moment I heard it, obviously. But it is intriguing.
Tamam tamam, boş yapma. Scrap trap.
He.
Yeni ziyaretçiler 81, returning bunu bilmiyorum, 52 turn gidenler 33.
<laughs> Gitti.
Ekran gitti bir dakika. Tam video durmamış, video durdu mu diye baktım.
Lan.
Hadi al al. Oha, kaç para kazandın?
Şunu alayım.
Hayır hayır hayır, Freddy Freddy.
Aa, Freddy alacaktım.
Foxy ya da Foxy al. Para kaldı mı?
Ama bak bak bak. 2. Olmaz ki.
İki ne? He. Al, al, tamam.
2.
Bunu alma. Başka al.
Şimdi ilk önce sahnemizi aldık, güzel.
Tamam, gitarlı şeyi al. Foxy miydi neydi onun adı?
Tamam.
Orada sahnede gitar çalar. <laughs> Gitar varsa tabii.
Şunu alacağım.
Ya tamam, harcama harcama çok ya. Yetmez bir de.
Şunu alayım mı?
Ne?
En iyisi bu değil. Hangisi? Bu 5. Yok, bu değil.
O ne ya?
Aa, bunun bir
Bunun kötü.
alsam mı acaba?
Al ya, pahalıysa.
Aa dur, bu çok iyi.
E gitti para. E gitti para. 2000 liraya nasıl alacağız Freddy'yi? Oo, daha da çok acı, umurumda değil.
Tamam tamam, bir sonraki. <laughs>
Ya da ya, hepsini harcadın. 41 dolar kaldı. Ya
Ama şimdi çok pis kazanır.
para mı kazanılıyor burada?
Evet. Ne sandın?
Şu pizza.
Tamam evet.
Eyvah! Ne yapacaksın?
Ay sesi kapadım yanlışlıkla parmağımı.
<laughs>
Aa, büyük pizza. Bu bizi bitirdi kesinlikle.
Yaklaşabilirse bitti.
Hop. Hop.
Pizza pizza ya pizza.
Evet, birkaç tane büyük pizza gelecek.
Eyvah, yaklaşıyor.
Hayır. Hayır, o küçük kırmızı sucuk değdi. Neyse.
<laughs> O küçük kırmızı sucuk değildi. <laughs> Hadi para kazandın mı?
Şunu kullanayım. Freddy'yi alamam ki ben.
Burada Freddy, oho. Tamam.
Oh olsun Freddy.
Foxy ya. Ha?
Tamam.
Foxy hani gitar çalan değil mi?
Evet.
Şu tavşan gibi.
Hı hı.
Onu al işte.
Foxy gitar çalan mı? Tavşan mı? Gitar çalan Bonnie.
Hani al. Ha, Bonnie mi? Tavşanlı.
Evet.
Kulakları tavşan gibi. Ha, Bonnie al işte onu.
Hı hı. Alırım. Ama çok.
Freddy de güzel de o çok pahalı. Şimdi buradan para mı gelecek?
2000.
Gelmiyor.
Freddy de aynı. Fox, ay Freddy de aynı. Şey de aynı.
Freddy babaları oğlum. Freddy daha korkunç. Şey nerede la? Ya oğlum ya.
Oğlum bu ne ya?
Buradan para mı geliyor? Aa!
Buradan parayı bulamayız ya.
Ya yok işte.
Bu kesin bitti.
Puanla mı para geliyor? Yok. Geceye oyna geceyi.
Neyse bitti.
Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Yani çok ilerlemeyelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.